Baklavalık yufka ile çıtır çıtır bir börek yaptım. İç malzemesine ne koyarsanız koyun mükemmel bir tat alıyor. Sosu için bir çay bardağı ister sıvı yağ ister zeytinyağı, bir çay bardağı süt, bir şişe maden suyu, bir çay kaşığı tuz. Karıştırıyoruz. Sosumuzu baklavalık yufkamızın her katına süreceğiz. beş yufka yapacağız. Ondan sonra iç malzememizi koyup kapatacağız. Sosumuzu her yerine gelecek şekilde sürelim ama bol bol sürmeyelim. İç malzememizi koyuyoruz. Yanlardan kapatıyoruz ve doluya doluya döndürüyoruz. altı tane bu şekilde börek çıkıyor uzun uzun. Borcamımı yağladım. Ben hepsini aynı anda pişirmek istemedim. üç tanesini borcama dizdim. Sosumdan da üzerlerine sürdüm. yüz seksen derecelik fırında alt üst ayarda alt üstü kızarana kadar pişirdim. Çıtır çıtır oldu. Denerseniz mutlaka yorumlarda bana yazın. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Sizi seviyorum.